Neredesin?
Evin önündeyim, bekliyorum. Çıkınca takılacağım peşine.
Tamam. Çıkınca haber ver o zaman.
Tamam.
Selam. Ne haber?
Selam. Sen nereden çıktın?
Sürpriz yapayım dedim, sevinmedin mi? Barış'tan haber var mı ya?
Yok, bekliyoruz.
Ay, yaptığın ne büyük salaklık.
Salaklığın daniskası.
Hayır hiç anlamıyorum nasıl yapar böyle bir şeyi. Adama yuh derler yani.
Ya yuh değil de başka bir şey derler. Kafasız ya. Kafasız. Neyse. Bir şey içer misin?
Light kola varsa alabilirim. Bir de kızı yalnız bırakmış biliyor musun?
Ben asıl oraya deli oluyorum.
Adam resmen oğluna paşa diyor.
Yok canım.
Vallahi bak. Bayağı paşa diyor yani. Ya şimdi ben bu adamla ne konuşayım? Ben bu adama ne anlatayım? Ne anlatayım yani? Sinir oldum.
Yok haklısın yani. Boş ver yani yapacağım bir şey yok çünkü. <laughs> Anladın mı?
Sen de haklısın. Aa. Tayfun değil mi o?
Evet ben çağırdım. Da Tayfun'un çocuğu mu vardı?
Evet.
Bekar demiştin ama.
Karısı vefat etmiş.
Aa yazık.
Merhaba. Hoş geldin Tayfun'cum.
Merhaba. Merhaba. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
Buyurun. Çok bekletmedik umarım. Yok.
Biz de sohbet ediyorduk zaten.
Ben Ela'yı giydirirken biraz oyalandım.
Ben kendim giyindim bir kere.
Oho. <laughs> Ya biz siparişi vermek için sizi bekledik. Hemen verelim mi?
Verelim abi, çok acıktım ben.
Tamam.
Zeynep!
Ya Barış.
Ne Barış? Zeynep nerede?
Ben de bilmiyorum Zeynep'in nerede olduğunu.
Nasıl bilmezsin ya? Ha? Hani bu planı yapıyorsunuz, beni kandırıyorsunuz ve şimdi bilmiyorum diyorsun.
Ya çok ısrar ettim ama bana da söylemedi ki. Barış sorar sonra kesin söylersin dedi ki söylerdim.
Bravo ya. Gerçekten bravo. Helal olsun. Çok güzel kandırdınız beni. Gerçekten.
Bir dakika ya. Senin bana bağırmaya hakkın yok, tamam mı? Bunların hepsi senin yüzünden oldu.
Kızım, sanki daha önce hiç balık yememiş gibisin.
Ay karışma sen babası ya. Biz gayet iyiyiz değil mi tatlım?
Hı hı.
Hı.
Siz çok uzun zaman önce tanıştınız Demet'le galiba, değil mi?
Tabii canım.
Evet, çok gençtik, toyduk.
Vallahi ben hala gencim Tayfuncuğum, kusura bakma.
Evet, onu demek istemedim.
<laughs> Ya şaka yaptım. Ciddiye alıyor.
Biz de Cihan'la çok eskiden bir tanışıyorduk, değil mi?
Hı hı. Ve hala genciz. İyi ki geldiniz.
Ben bir şey merak ediyorum. Bu kaptanlık nereden geliyor? Yani çocukluktan falan mı?
Evet. Çocukluğumdan beri ben hiç başka bir meslek düşünmedim.
Ne hoş.
Ha bir de peşine takılıyor. Ya karşısına çıkmıyor, arkasından gidiyor. Öyle sapık gibi takip ediyor yani.
Ya şimdiye kadar ben var ya.
Ne yapardın?
Boş ver.
Ya hadi söyle, merak ettim şimdi. Ya mesela benim başıma gelseydi. Ama gerçi sen öyle bir şey yapmazdın. Ya onun için iddiasına falan girmezdin yani.
Evet.
Ya hayatta sevdiğim kızı öyle bir tehlikeye sokmam.
Biliyorum.
Ya ben şunu bir arayayım ya.
Ara ara.
Neredesin?
Kaybettim Zeynep'i.
Kaybettim ne demek?
Ya ne bileyim, Yağmur onun ceketlerini, kıyafetlerini giymiş, saçını başını onun gibi yapmış.
Allah'ım ya.
Ben de arkadan görünce boşu boşuna Yağmur'u takip etmişim o kadar saat ya. Bak ben şimdi bütün aklıma gelen mekanların hepsine bakacağım, tamam mı?
Bak işte şimdi seninle olmam lazım. Hadi ben birazdan çıkacağım, tamam mı? Kapatıyorum.
Ne oldu, ne dedi?
Zeynep'in izini kaybetmiş. Bak benim çıkmam lazım.
İyi de neden? Yani Barış aramıyor mu onu?
Evet arıyor.
E o zaman?
Ya olur mu öyle bir şey? Ya Barış'ı yalnız mı bırakacağım? Ben çıkacağım. Sen kal istersen.
Ufuk! Buyurun Kerem Bey.
Anahtarları ver.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.